Özetleme babında söylüyorum. Bir, iç politikada Netanyahu'nun sıkışması ve dikkatleri Gazze'ye çekmesi. Bu birincisi. İki, Trump yönetimini de test ediyor. Gazze'yi vurarak bakalım Trump İsrail'e nasıl bir yaklaşımda bulunacak. Üç, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir bakanı Nabi Avcı, Kültür Turizm Bakanı İsrail'deyken, o oradayken, o yoldayken daha Gazze'yi vurmaya başlıyor. Bakalım Türkiye nasıl tepki verecek bu anlaşma sürecine. Yetmez. Nabi Avcı İsrail'deyken, bakanla görüşme yaparken ve Türkiye ile İsrail arasındaki turistlerin karşılıklı olarak yoğunlaşarak bu ülkeleri ziyaret etmesi görüşmelerinde ki bir şeyle gitmişti oraya, bir fuar nedeniyle turizm fuarı vardı. Turizm fuarında bakanın olduğu günde ben oraya gittim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak sınır dışı ediliyorum. İçeri alınmıyorum ve
Şimdi sen iyi bir taşsın orada ya da kuşsun. Bir taşla üç kuş vuruyor.
birden fazla
Bir sivil toplum temsilcisi özelliğin var. Belli bir vakfı etrafında örgütlenen bir çalışmayı yürütüyorsun.
evet, vakıf var.
İki, sen aynı zamanda bir turizm kampanyası yürütüyorsun. Kudüs'e dönük bir kampanya. Üçüncüsü de hem televizyon programcısı hem internet sayfasıyla haberci kimliğin var, gazeteci kimliğin var. Yani sana yönelik bu yasaklama aslında bir taşla vurulan üç kuşu ifade ediyor. Yani ya da üç tane rozet taşıyorsun.
Evet.
Bu rozetlere yönelik ve sizin Kudüs kampanyanız, bir takım çalışmalarınız özellikle üniversite öğrencilerine yönelik. Bu da Gençlik Bakanlığı tarafından desteklenen projeler. Bunu İsrail yönetiminin bilmiyor olması mümkün değil.
Mümkün değil.
Yani herhangi bir turizmci değilsiniz siz.
Hı hı.
Sivil toplum ilişkileriniz dolayısıyla üniversite öğrencilerine dönük böyle bir kampanyayı hedef alan bu engelleme Türkiye hükümetine de verilen, yani sadece Turizm Bakanlığı'na değil, Gençlik Bakanlığı'nın desteklediği projeleri kızım sana söylüyorum, gelinim sen dinle kabiliğinden verilen bir mesaj.
Projeler. Gelelim sana o zaman. Şöyle bir o zaman şey yapalım, bir parantez açalım. Kıymetli izleyenler, şimdi tabii hani şahsen Bülent Deniz olarak benim Kudüs Şerif'e gitmemle alakalı bir organizasyonda turizmci ya da televizyoncu ya da gazeteci ya da STK temsilcisi kimliklerimin hiçbir önemi yok. Burada Kudüs meselesi ve Filistin meselesi tüm bu bireysel kimliklerimizin üzerinde. Önce bunu netleştirmek istiyorum ben izah ederken, anlatırken. Çünkü ortada evet şahsımıza yönelik bir uygulama var ama asıl mesele Türkiye'lilerin, Türkiye'li insanların, Müslümanların Filistin meselesine bakışıyla alakalı doğru orantılı.
Biz, üstadım kısa bir özet geçti. Ben uzun yıllardır bir turizm firmasının yönetim kurulu başkanlığını yönetiyorum. Bir vakıf bünyesinde, Manevi İktisadi Kalkınma Vakfı bünyesinde bir teşekkül bu. Bu turizm firması üzerinden Kudüs-i Şerif organizasyonlarıyla son 5 yılında, hayatının son 5 yılında defalarca Kudüs'e gitmiş biriyim. Sayısını unuttum. Ve İsrail'den vize alarak gittik her seferinde. Türkiye Cumhuriyeti pasaportumuzla İsrail İçişleri Bakanlığı'na çarşaf liste halinde vizeler gönderilir. O liste 40 kişi, 50 kişi sayına kadarsa gidecek kişiler. O liste İsrail İçişleri Bakanlığı tarafından bizzat onaylanır. Ve o listeyle biz Kudüs'e, Filistin'e gitmek istediğimizde Tel Aviv Havalimanı'nda o vizeyi ibraz ederiz ve o şekil gireriz. Şimdiye kadar sayısını unuttuğum kez kadar Kudüs'e gittim. Ama ilk kez çarşamba günü 47 kişilik bir gruptu bu. Bu grubun 35 kişisi Avusturya pasaportlu gurbetçi Türk kardeşlerimizdi. Sayın Dilipak'ın söylediği gibi Kudüs organizasyonlarında sadece bir ticari kaygıyla değil, Kudüs meselesini ve Filistin meselesini özümseyerek Anadolu insanının Mescid-i Aksa'ya ve Filistin'e gitmesinin önünü açmak için bu çalışmaları yaptık. Öyle ki 2016 yılının Gençlik Spor Bakanlığı tarafından ödül almış olan projesi Türkiye'li üniversiteli öğrencileri Kudüs'e götürme projesiydi. Bunu proje koordinatörü Rabia Savaş organizatörlüğünde teşekkür ediyorum buradan. Çünkü Türkiye'de ilk kez onu gerçekleştiren o manada proje koordinatörüydü. Bizimle birlikte gittiler. Yani biz ödüllü bir çalışma yaptık. Ve İsrail'e bunlar ibraz edildi. Üniversite gençliği artık kruz gezileriyle turistik yerlere götürülmüyor. Devlet bütçelerinde artık Kudüs gibi tarihimizin, medeniyetimizin merkezi olan bir yere gidiyoruz.
Oralarda
Peygamberler diyarına gidiyoruz. Çok önemli bu.
destek veriliyor.
Devletin destek vermesi de çok önemli. Tabii ben bir turizm firmasında yönetim kurulu başkanıyım. Enteresan olan taraf bu. Nabi Avcı'nın Kültür ve Turizm Bakanı olarak orada olduğu bir günde bir turizm firmasının yönetim kurulu başkanı defalarca Kudüs'e gitmiş. Yüzlerce, binlerce insanı Kudüs'e götürmüş. Bir insanın engellenerek almış olduğu vizesi iptal ediliyor. Giriş izni kaldırılıyor ve maalesef 10 yıl artık Filistin'e giriş yasağı koyuldu pasaportuma, deport ediliyorum. Tabii sorgulanmam, bununla birlikte saatlerce hani gözaltında bulunmam, yaklaşık 10 saat bekletildim ben.
Ne sordular mesela? Ne
Yani 10 saat boyunca işte bir odada, biz oraya beyaz oda deriz. Gidenler bilirler. Beyaz odada güvenlik nedeniyle alınanlar oraya alınır ve prosedürler oradan yürür.
kaba ve aşağılayıcı bir yok.
Yok, yani şöyle söyleyeyim, Oradaki Tel Aviv'deki İsrailli görevlilerle tırnak içinde biz artık kanka olmuşuz. Simamızı tanıyorlar artık.
Türkçe konuşuyorlar mı?
Türkçe yok. Bilenler var ama konuşmazlar. Yani genel anlamda konuşmazlar. Yani biz artık kanka olmuş ifadesini tırnak içinde söylüyorum. Yani tanıyoruz birbirimizi artık. O kadar sık gidiyorum ki ayda 3 kez bazen. Kudüs'e giden biriyim ben. Tel Aviv Havalimanı'ndan pasaport kontrolünden defalarca geçmiş birisiyim. Şimdiye kadar herhangi bir engelleme yok.
Ne soruyorlar? Biliyorlar mı bir defa senin hakkında ne biliyorlar?
Önce şuradan rahatsız oldular. Temel nokta o dikkatimi çekti. Şimdi ben şimdiye kadar Türkiye'den, Müslüman, yani Türkiye'den tırnak içinde turistleri götürüyordum. Kudüs'ü görmek isteyenler. Ama son zamanlarda benimle birlikte Avrupa'dan gelenler artmaya başladı. İşte Makedonya'dan, Üsküp'ten belirli insanlar geldi. Avrupa, Almanya'dan Türkiye'li Müslümanlar geldi. Avrupa pasaportlular da gelmeye başladı. İsrail temel mantık olarak asla Filistin topraklarına Türkiye'li Müslümanların gelmesini istemiyor. Bunun altını net çizelim. Bana sorarsanız yani işte şu kadar yıldır bu işi yapıyorsun, nasıl özetlersin? İsrail, Siyonist İsrail Devleti Türkiye'den hiç kimsenin Filistin topraklarına gelmesini aslında istemiyor. Bundan rahatsız. İstemediği için saatlerce bizi havaalanında bekletiyorlar.
Caydırıcı bastı.
Caydırıcı.
Siz aynı zamanda Hollanda pasaportu taşıyorsunuz.
12 saat bu. Tabii Hollanda pasaportum var. Ben çifte vatandaşım. 20 yıl Hollanda'da yaşadım. Yani hala oraya gidiyorum, geliyorum. Çifte vatandaşım. Ben Avrupa Birliği pasaportum da var. Aynı anda iki pasaportuma birden deport koyuyor. Deport yani giriş izni yasaklıyor.
Yani bir Avrupa Birliği vatandaşına da
Şunu da söylüyor. Aynı anda benimle birlikte Beyaz Oda'da bir Hollanda vatandaşı vardı. Genç bir bayan. İkinci kez gidiyor. Filistin'e ikinci kez gelmiş. İlkinde bir problem yok. Niye tuttular seni diyorum. Bilmiyorum.
Müslüman mı?
Yok değil, Müslüman değil. Mesela ona da deport. Yani Avrupa'dan da birilerini istemiyorlar. Belki de Müslüman ama onu bilemiyorum. Yani onu şey yapmadık orada. Konu olarak geçmedi. Yani bir normal sıradan bir Avrupalı bir bayandı. Gürcistanlılar da vardı. Yani bu manada evet sadece Türklere yönelik bir uygulama yapmış gibi görünmüyor olabilirler. Onlar için güvenlik tehdidi neyse, o ne menem bir şeyse.
Siz ne yapmışsınız? Tehdit mi?
Yo, hayır. Bana verilen belgede şu, kıymetli izleyenler, deport ettikten sonra işte yani o işlemler yürürken verilen belgeyi tabii okudum ben. İngilizce bir metin, İbranice ve İngilizce bir metin. İsrail kamu güvenliğine tehdit oluşturduğumdan dolayı İsrail beni Filistin'e sokmadı. Sen İsrail kamu güvenliği için tehditsin diyor. Söyledikleri bu. Yani içerik anlamında soru sorduğunuz zaman zaten cevap alamıyorsunuz. Sonuçta karşınızdaki bir memur.